Aleyküm selam. <laughs> Görüşürüz. Al al al, şaka yaptım. Öyle bozulur bozulur. Devran. Onur sen Oppos'u ne yaptın? Oppos'un başı dönecek. Onur. Onur. Ya bırak Onur bırak. Bırak Onur bırak. Sakat iş yaptın. Onur bırakır mısın? Onur dedim. Onur ya. Ne yapıyorsun oğlum? Devran 10'a kadar sayacağım, bunları yerleştirebilecek misin bakalım? Evi toplayabilecek misin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dondurma yeme challenge yapıyoruz arkadaşlar. Başladık. Bakalım kim bitirecek? Onur mu Devran mı bitirecek? Merakla bekliyoruz. Ben de yiyorum bu arada. Evet Devran. Magnum mu kornet mi?
Kornet.
Bonbon mu kornet mi?
Kornet.
Mis mi kornet mi?
Kornet.
Maraş mı kornet mi?
Kornet.
O zaman.
Ya Onur 2 dakika ortadan kayboluyorsun. Mutfağa geliyorum yine çikolata yiyorsun ya. Ne yapıyorsun oğlum? Ağzının hali ne öyle? Bakayım ağzına. <laughs> Ya Onur bir daha gizlice çikolata yeme.
Devran afiyet olsun. Bu pizza dilimi benim olsun mu?
Hayır.
Lütfen ya, bir dilim de bana ver. Burada iki dilim var.
Hayır.
Bir dilimi bana verir misin?
Hayır.
Anneye bir dilim pizza vermiyor musun?
Hayır baba.
Ya iyi peki o zaman. Afiyet olsun.
Onur ne yapıyorsun? Onur ne yapıyorsun? Patlayacak balon. Onur balonu ne yapıyorsun? <laughs> Slime değil oğlum. Patlamıyor mu? Onur yapma, korkuyorum. Patlamadı bak. Bakalım olacak mı? Ay, patladı işte.
Baba Onur içeride bilgisayarını kırıyor.
Bilgisayarımı mı kırıyor? Ciddi misin sen?
Evet.
Onur? Onur. Heh! Onur ne yapıyorsun? Dur. Onur dur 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 oğlum dur dur dur. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Onur. Ne istiyorsun bilgisayardan vuruyorsun? Onur kimi arıyorsun?
Hayır.
Onur senin arkadaşın mı Hello?
Evet.
Aç telefonu aç bakalım ne diyecek?
Hey abi merhaba. Ben seni çok özledim. İyi diyor.
Gülüyor sana. Islık çalıyor Onur.
Hı?
Sen bunu nereden tanıyorsun?
Hı.
Kapat kapat, korkuttu beni, kapat. Kapat şunu.
Devran cips yiyorsun. Hazır mısın? Ice tea mi yoksa su mu?
Su mu? Hadi iç bakalım o zaman. En sağlıklısı su. Siz de çok su için çocuklar. Ya Devran, Onur'un uçan balonuyla oynuyorsun ama patlarsa ne olacak?
Patlatacağım.
Hayır patlatma. Onur'un uçan balonu... Ay korktum, gerçek patladı sandım. Bırak oğlum Onur'un uçan balonunu. Ah şöyle işte tavanda kalsın, sen elleme, hadi gel. Teşekkür ederim bana su verdiğin için. Versene. Ya versene suyumu. Ya ne yaptın Onur ya? Niye balkondan suyu döküyorsun?
Hayır.
Şaka mı yaptın? Bak bir de kaçıyor. Gel buraya.
Abiye su ver abiye. İçecek mi su? Ver bakalım. Devran bana çikolata verir misin?
Asla.
Asla mı? Hayatım bana çikolata verir misin? Wow, çikolataya bakın. Vay, ne kadar büyükmüş. Devran'ın teyzesi getirmiş bu çikolataları.
Onur abur cuburunu seç bakalım. Süper. Peki Devran sen de seç abur cuburunu. Hayır hepsini alamazsın. Bir tane. Bir tane evet, Kinder Pingui. Ama bunların hepsi de benim olacak şimdi.
Baba.
Efendim?
Onur skuterı kırıyor.
Nerede?
Balkonda çekiçle.
Balkonda çekişleme. Onur! Ne yapıyorsun oğlum? Dur, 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 dur. Çekici dur, kırmışsın. Onur ne yaptın sen oğlum? Ver bir tanem. Tamir mi ediyorsun? Böyle tamir olmaz, bak kırmışsın skuturu. Ver babacığım ver. Balık kraker ister misin Onur?
Hayır.
Peki. Cici bebe ister misin?
Hayır.
Bak şimdi buldum, bak ne isteyeceksin. Bak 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 bak. Gofret.
Hayır.
Ya Onur ne istersin sen acaba? Buldum.
Hayır.
Bu cipsten de mi istemezsin?
Hayır.
Bak şimdi geliyor Onur. Kesin bunu istersin. Çubuk kraker.
Hayır.
Onur hangisini istersin sen abur cuburda ya? Ayıcık.
Evet.
Al o zaman ayıcığı.
Nom nom nom.
Hayatım yemek hazır mı derken... Burada biri var bak. Oğlum yemek yemedik biz. Sen ne çikolatası yiyorsun burada ya?
Yiyor mu?
Yiyor yiyor.
Hayır yeme.
Hayır çikolata yok.
Zile basalım. Onur ben geldim anneciğim. Onur. Bak bak kapıyı yüzüme kapattı. Onur. Niye kapıyı yüzüme kapatıyorsun? Tamam ya. Ama ben geldim. Sen nereye gidiyorsun? Gel annem gel. Kapıyı yüzüme kapattın bir de.
Şaka yap.
Şaka mı yaptın? Seni gıdıklarım ha seni.